Biletin üstüne şeker portakalı Sibel Doğan e, yazınca e, benden fıkra bekleyeceğinizi tahmin ettiğim için Bektaşi fıkrası anlatmadan bugünü bitirmeyeceğim. Bol bol da anlatacağım. E, Bektaşi'nin biri nasılsa bir gün camiye gitmiş, hoca kürsüye çıkmış vaaz ediyor. Musa peygamberin tepe olduğundan dilinin açılması için Allah'a dua ettiğinden, Tur Dağı'nda Tanrı'yla konuştuğundan söz ederken Bektaşi dayanamayıp ellerini göğe kaldırmış. Dağ başında Tepe Musa'yla konuşursun, gel benimle konuş, sana neler söyleyeceğim demiş. Şimdi e, neler söyleyeceğini merak ettiğimiz bir ismi sahneye davet edeceğim. Dernek Başkanımız, Serçeşme Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanımız Ali Arslan'ı davet ediyoruz sahneye. Bakalım neler söyleyecek.